Selamünaleyküm arkadaşlar. Dükkana doğru yol alırken bugün bir tane Focus'um var. Focus'umla uğraşacağım. Bu aracın problemi nedir? Abi araba çok temiz maşallah. Subhanallah. Gerçekten güzel bir makine. yüz on sekiz binde ama motor suyunda yağ var. Şimdi bugün onları temizleyeceğiz. Arkadaşımız bize yine YouTube kanalıyla YouTube'tan bize ulaştı. Abonelerimizden biri. Şimdi bunu e, su kanalını size göstereceğim. Yani suyun e, nasıl yağ olduğunu size göstereceğim. Tabii bundan önce yapılması gereken işlemler. Bu aracın yağ bakımı yeni yapılmıştı. Araç bana daha öncesinden geldi ama yağ ortalama bir litreye yakın bir yağ eksikliği var. Buna şimdi direkt diyemem ki arkadaşlar ben e, işte motor açacağım vesaire, işte şunu yapacağım, silindir kapağı çatlak ya da blok çatlak. Tabii bunların hepsi bu araba için olabilitesi olan bir problem. Ama e, biz tabii ilk önce suyumuzu temizleyeceğiz güzelce. Çünkü araçta bizden evveliyatında yağ soğutucusu değişmiş ve su kanalı doğru düzgün temizlenmemiş olabilme ihtimali var. Yani müşterimizin, takipçimizin bize söylediği, abi bunun yağ soğutucusu değişti, su kanalını temizleyememiş olabilirler dedi. Biz şimdi su kanalımızı temizleyeceğiz. Motor yağımızı da tamamlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra aracı e, kullanmak için e, müşterimize vereceğiz. Ortalama bin kilometre sonra tekrar su deposunu bir kontrol edeceğiz. Acaba o yağ var mı? Şu anki göreceğiniz yağ var mı? E, birazdan göreceğiniz yağ var mı yok mu diye test amaçlı vereceğiz. E, bunlar tabii ki süreç isteyen, sabır isteyen e, süreçler. Yani sabır isteyen süreç ve zaman isteyen bir süreç. Ama direkt e, şudur budur deyip de hemen patarakütere motora dalmaktansa arkadaşlar bu şekilde ilerleye ilerleye, eliye eliye gitmemiz daha mantıklı olur bizim için. Tabii motoru açmadan önce yağ soğutucusunu değiştirmişler arabanın diyorlar ama gerçekten değişip değişmediğini ya da çatlak olup olmadığını kontrol etmek için e, bir sonraki gelmesinde de yağ soğutucusunu söküp testini gerçekleştireceğiz. Neyse. E, durum bunlardan ibaret arkadaşlar. Yani bize geldi olay şudur hemen sökelim yerine e, test ediyoruz ki takipçilerimiz ve müşterilerimiz de bu konuda bizlere yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Gerçekten abi sorun yok, yani sen ne istersen onu yap diyorlar. Şimdi bu araçta da onu yapacağız arkadaşlar. Ben size hemen fazla lafı uzatmadan direkt motor dairesine geçeyim ve motor suyunun içerisindeki yağı göstereyim. Ondan sonra yapacağımız işlemleri tek tek zaten çekerim, kesitlerini eklerim arkadaşlar. Temizliğini nasıl yapıyoruz, ne oldu, ne bitti diye. Bunları tek tek eklerim. Bu şekilde ilerleriz. Durum bu arkadaşlar. Diyorum bir dahaki kesitte görüşürüz. Arkadaşlar şimdi geçelim motor dairesine ve sizlere buradaki yağı göstereyim. Durum bu. Ver bakayım.
Ya çubuğunu siler misin canım? Ford benim için güzel, iyi bir marka model. Yani çok bir problemi olmayan araçlardan biridir. Tabii problem yaşayanlar diyecektir ki nasıl usta bu temiz olur mu, güzel araba olur mu falan filan. Benim için güzel. Abi şunu şöyle göstereyim sizlere. Şu anda yağı şuralarda falan.
Minimum seviyesinde.
Yani şuralarda falan. Nasıl anlıyoruz bunu? Şu arkadaki siyahlığı görüyorsunuz. Bu çubukta kalan. Bakın aynı siyahlıktan bir de şurada var. Sadece şuralarda falan ya. Yani şuralarda falan da olsaydı yağı tamam diyecektik ama yağı eksik. Yağını da şöyle göstermiş olalım. Bez verir misin canım? Şuraları bir silelim. Evet, tahin pekmezi gibi yağımız var. Şimdi bu bidonu buradan sökeceğiz arkadaşlar. Güzelce temizleyeceğiz bidonumuzu. Ondan sonra tekrar çalıştıracağız aracı olduğu yerde. Bakacağız geliyor mu gelmiyor mu. Sil oğlum şunu. Şuradaki yağı da siler misin canım? Bak, bak kötü gözüküyor. Sil. Heh. Oh, tertemiz. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir e, önce kostümü değiştireyim. Yani üstümü <laughs> değiştireyim. E, aracı çünkü almaya gitmiştim. Ondan sonra bunu bir yerinden sökeyim. Güzelce bir temizleyelim. Ondan sonra bakalım neler oluyor. Çalıştıralım. Kaç dakikada bu hale getiriyor suyu ona bir bakalım. Ya da getiriyor mu getirmiyor mu ona bir bakalım. Ondan sonra ilaçlı işleme başlayalım. Eğer yapmazsa bir de ilaç koyup da deneyeceğiz. Temizliğini yapacağız. Ondan sonra tekrar suyunu devir daim yapacağız. Yapacağız da yapacağız. Kesitlerde göreceksiniz zaten arkadaşlar. Ben şu malzemeyi sökeyim. Ondan sonra çekime devam. Arkadaşlar hortumun içine saldım. Gördüğünüz üzere hep yağlı çıktı. İçim içi hep yağlı bunun. Şimdi buradan vereceğim suyu. <laughs> Şu,
Bir insan bir insanın içine bir şey sokar mı ya?
şuradan da şuradan da akıtacağım. Evet. Şöyle açıyorum suyumu. Evet, buradan da taşıyor, oradan da taşıyor. Batacak burası diye tırsıyorum. O yüzden kapatıyorum. İyi, hiç sevmediğim iş motorda yağdır ha.
Dur bakayım. Kanka şunu bir şeyi, şuna da bir boru alayım da bir boru. Getir bakayım ufak boru içeriden çabuk. Hadi. Evet arkadaşlar, şu boruyu şuradan kırmadan şöyle dışarıya çıkartacağım. Çünkü yoksa motorun içi hiç hoşumuza gidecek durumda olmayacak. Ver. Bir tane kap getir. Arkadaşım işte çırak görüyorsunuz. Getir bidonu, getir getir. Evet, hem de test etmiş oluruz ha ne kadar yağ geldiğini. Evet, şimdi bir yandan bidonumuz temizleniyor arkadaşlar. Çamaşır makinesinde.
Oldu boncuk.
Vallahi benden temiz oldu. Ustam tamamdır bu.
Olacak. Az daha çalış. Arabayı çalıştırayım da bari. Tazikli gelsin. Antifriz de koymuşlar ama bu yağ olduğundan dolayı şimdi bir de sıcak sıcak olduğu için içi buhar yapıyor. O yüzden tam göremiyorsunuz ama içinde yağ var. Arabayı çalıştırayım. Yağ var mı?
Yağ var. Şuralarda göründüğü gibi.
Çok değil. Tamam mı? Temizlendi mi? Şuralar şuralar. Çalkala çalkala.
Ustam bunlar şey ya. Aha bak sudan, sudan dolayı geliyor.
Hayır, düzgün temizlenmemiş.
Aha.
Tamam, onu yıka o zaman, temizle getir bana. Ford Motor Company. Biz bunun içine katkı atacağız ya. Yani çünkü gırtlağı salıyoruz.
Bütün borulardaki yağ.
Radyatör, radyatör bunun içi hep doludur ya.
Şu an temizlik devam ediyor.
Bir göstereyim. Bu hiç yeni değişmişe benzemiyor ama kimsenin de günahını almak istemem. Biraz yeniye benziyor ama araba zaten kilometre bazında parçaların hepsi yeni gibi duruyor. Ama değişmiş gibi durmuyor. Kimsenin de günahını almak istemem ama. Neyse arkadaşlar, biz biraz daha böyle çalıştıralım aracı. Temizliğini yapalım. Bakalım neler olacak. Bidon çiçek gibi oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi bunu yerine takacağım. Ondan sonra bir de su clear var. Su clear katkısı Motul'ün. Onu atacağım. Ondan sonra çalıştıracağım. Biraz da yol yapayım bununla. Bakayım su kabına gelecek mi? Şimdi motor yağını da tamamlayayım arkadaşlar. Ondan sonra bakalım ne olacak. Allah büyüktür. Kurtaracağız ama bu ceylanı. Bu ceylanı kurtaracağız. Arkadaşlar bana sormuştunuz. Motor yağımda, motor suyumda yağ var diye, bunu neyle temizlerim diye. Bizim temizlediğimiz malzeme bu. Şöyle dolduralım. Ceylanı kurtarma operasyonu. Şu malzemeyi al. Abi suyu açar mısın? Azıcık da su kol dolduralım. Tamam abi. Evet. Şimdi motoru çalıştıralım abi. Biraz olduğu yerde bir çalışsın. Kapağını ver canım benim. Kapatmasaydın. Ama neyse tamam. Şimdi arkadaşlar bu burada çalışacak. Normalde bu işlemi yaptığınızda kapağı kapatmamanız lazım. İşte çırak yetiştiriyoruz. Yanımızda nereden bakarsanız üç dört aydır var. Ama hala da bunu öğrenemedi. Ortalama iki yıldır da bu sektörün içerisinde ama suyu değişen bir arabanın ortalama beş dakika su kapağı açık çalıştırılacağını hala da idrak edemedi. Ama yapacak bir şey yok. Biz tekrar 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 bunları söyleyeceğiz. Tekrar tekrar.
Giydire giydire bunları tekrardan söyleyeceğiz.
Neyse, linçi de linç programı altında yapalım.
He. He. Onu da linç programı altında yaparız. Linç videoları çekeriz. Şimdi çalışsın bu makine. Gördüğünüz üzere koyduk clear'ımızı da. Ben bunun ortalama bir on beş yirmi kilometre yol yapacağım. Şu deponun içerisinde yağ birikiyor mu birikmiyor mu onlara bakacağım. Amacımız tabii ki de Ford'u e, kurtarmak. Önceden ne oldu ne bitti bilmediğimiz için bakacağız duruma göre. Arkadaşlar bir dakika kesitte görüşürüz. Şimdi arkadaşlar Focus'umun yağını sildim. Şöyle çubuğu göstereyim sizlere. Bir önceki videolardan da hatırlarsınız. Şöyle de söktüm. Hop. Bakın iki tarafında da yağ var. Gayet güzel. Ortalama bir litre yağ aldı motor. Yağını ekledim. Şimdi e, kabı temizlemiştim zaten. Onu da göstermiştim. Kap ne alemde şu anda? Onu da göstereyim. Kabımın içi tekrar yağ oldu arkadaşlar. Bu yağ böyle kolay çıkabilecek bir şey değildi. O yüzden ben aracı iki üç gün kullanması için müşterime bununla birlikte vereceğim. Bakın gene yağ oldu. Ama e, şöyle söyleyeyim, bir önceki yağ ile şimdiki arasında fark var değil mi Sinan abi?
Evet.
Biraz daha yumuşamış gibi. Bu yumuşamanın ilacın etkisi olabilir. O yüzden hani iki gün aracı böyle kullandıracağım ve sonunda araç bana tekrar geri isteyeceğim aracı. Bakalım ne olmuş diye. Suyunu tekrar dezenfekte edeceğim. Tekrar yıkayacağım e, bidonu. Suyunu değiştireceğim. Bu şekilde kullanacağım. E, çünkü yağ soğutucusunu değiştirmek basit arkadaşlar. Ya da ne bileyim motoru sökmek basit ama bir, bir şeyi gözlemlemek biraz daha zor ve meziyetli bir iştir. O yüzden bunu yapacağız diyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun videolarında devamı gelecektir. Bakalım neler olacak. Ben biraz daha aracımı kullanayım. En azından temizleyeyim. Ee, herhangi bir gelişme olursa da olur da bunu değiştirirsem falan, suyunu falan değiştirirsem arkadaşlar, bununla ilgili de bilgi veririm sizlere diyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.